Herkese merhaba, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Şimdi bildiğiniz gibi bir önceki videoda ne anlatmıştık? Random animasyon kanalında dudak hareketleri nasıl yapılır bunu sizlere anlatmıştım. Hatta gördüğünüz gibi şunu hemen oynattığımız zaman gördüğünüz gibi dudak hareketlerini sadece bir tıklamayla bir önceki videoda göstermiştim sizlere. Eğer onu izlemediyseniz hemen üst kısma paylaşıyorum ve videonun açıklamalar kısmına da ekleyeceğim. Mutlaka onu izleyiniz. Daha sonra bu videoyu izleyerek uygulama yapınız. Şimdi ne yapacağız bu ders kapsamında? Göz kırpma animasyonu gerçekleştireceğiz. Yani random animasyon kanalı göz kırpmayı nasıl gerçekleştiriyor bunu sizlere anlatacağım. Hemen vakit kaybetmeden bunu öğrenelim. Bir önceki dersimizde oluşturduğumuz projemiz gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Seslendirme, ağız hareketleri ve karakter adında 3 katmanımız vardı. Şimdi hemen ne yapacağım? Geliyorum bakın karakter katmanına gireceğim. Yani karakter katmanının içine gireceğim. Şimdi iki kere tıklıyorum ve gördüğünüz gibi şuradan da anlaşılacağı üzere şu an karakter sembolünün içerisindeyim. Şimdi gördüğünüz gibi farklı katmanlarda ben bu karakterin vücudunu ayırmışım. Gördüğünüz gibi şöyle gizleyip açtığımız zaman parçaları görebiliyoruz. Bunları hemen şöyle açalım. Şimdi geldim gözler kısmına arkadaşlar. Burada yapmamız gereken ilk iş şu. Katmanları sembole dönüştürmek ve burada grafik sembolünü kullanacağız. Neden? Çünkü grafik sembolü ana sahne timeline'ıyla, zaman çizelgesiyle bir sınırlılık oluşturmuyor. Yani ana sahnenin timeline'ı ile aynı hareket ediyor. Fakat movie clip'ler neydi? Movie clip'lerin kendine özgü timeline'ları var. Yani bir movie clip'i biz ana sahnenin sadece bir karesine koysak o movie clip yine çalışır. Dolayısıyla şimdi burada hemen grafik sembolüyle nasıl yapacağımızı öğrenelim. Öncelikle hemen şunları bir kapatayım. Sadece göz katmanı gördüğünüz gibi aktif oldu. Bunu seçiyorum. Hemen F8 diyorum ve sembole dönüştürme ekranını açıyorum. Tabi şuradan da sanırım nereden de? Evet, insert kısmından da New Symbol dediğiniz zaman da sembole dönüştürebilirsiniz. Fakat kısa yolları bilmek işinizi hızlandırır. Hemen geldim buna gözler ismini verdim ve grafik olarak kaydettim. Hemen geldim diğerini açtım. Kaş sağ kısım gördüğünüz gibi seçtim. F8 dedim ve kaş sağ diye bir isim verdim. Grafik olarak kaydettim. Hemen diğer işlemler için, diğer katmanlar için de aynı şeyleri gerçekleştirelim. Evet, gördüğünüz gibi her katmanı neye dönüştürdüm? Sembole, grafik sembolüne dönüştürdüm ve kütüphane bölümünde bunları görüyorum. Şimdi hemen şöyle yapalım. Şöyle 40 saniye kadar, pardon 40 kare kadar bunları bir uzatalım. F5 diyorum ve bir ne yapıyorum? Frame ekliyorum. Gördüğünüz gibi şu an 40 saniyelik bir bölüm oluşturduk karakter sembolü için. Ve gelelim hemen göz kırpma işlemini gerçekleştirelim. Burada maskeleme özelliğini kullanacağız. Hemen şöyle yapalım. Geldim. Buradaki Rectangle Tool aracını aldım ve şöyle yakınlaşalım öncelikle. Yeni bir katman oluşturdum. Oluşturduktan sonra ilk kareye gelelim. İlk kare geldikten sonra tekrar Rectangle Tool'u alıyorum ve bu şekilde çiziyorum. Şu an için evet gayet iyi. Tabi aynı renkte olduğu için bunu hemen şöyle ve şöyle daha koyu bir renk seçelim. Daha belirgin bir göz kapağı rengi olsun. Tamam, şöyle yapalım. Maskenin rengini değiştirmiş oldum. Hemen buna isim verelim. Şöyle iki kere tıklayalım. Buna ne diyelim? Şekil diyelim ya da göz kapağı diyelim. Göz kapağını gördüğünüz gibi bu şekilde oluşturduk. Yapmamız gereken şu. Tabii bunu da neye dönüştüreceğiz arkadaşlar? Sembole dönüştüreceğiz. Seçiyorum bunu. F8 diyorum ve buna da göz kapağı diyelim ve grafik olarak bunu da kaydedelim. Ve hemen şöyle tekrar açalım hepsini. Şu şekilde ve gelelim animasyonumuzu yapmaya. Şimdi öncelikle şu önemli. Göz kapağı gördüğünüz gibi ilk konumu burada. 5. kareye geliyorum ve burada hemen F6 ile bir keyframe oluşturuyorum. Fakat bunu şöyle aşağı doğru çekiyorum. Şöyle çektim. Tamam, bu şekilde. Daha sonra 10. kareye geliyorum ve ilk pozisyonu alıp buraya yapıştıracağım. 10. kareye yapıştıracağım. Dolayısıyla kısa yolu Ctrl Alt C tuşu arkadaşlar. Bunu yapıyorum ve Ctrl Alt V dediğim zaman da ne yaptım? Şuradaki keyframe'i aynı şekilde buraya yapıştırdım. Yani yer olarak ve özellik olarak aynı şeyleri buraya ne yaptım? Kopyaladım ve yapıştırdım. Bunu yaptıktan sonra hemen geliyorum. Bu araya Create Classic Tween diyorum ve bu sizde ara oluştur diye geçebilir eğer Türkçe kullanıyorsanız. Hemen geldim diğer kısma da yine Create Classic Tween dedim. Ve bu şekilde gördüğünüz gibi şu an göz kırpma için göz kapağı tamam. Fakat burada ne yapacağız? Artık maskeyi vereceğiz ve göz kapağına sağ tıklıyorum ve burada mask diyorum. Maskeyi de bu şekilde vermiş oluyoruz. Şu an burada enter diyelim ve gördüğünüz gibi göz kırpmayı harika bir şekilde gerçekleştirmiş olduk. Sadece bir şekil kullandık. Göz kapağı şekli ve maskeleme yaptık. Fakat burada şu önemli. Gördüğünüz gibi 40 kare kadar bir neyimiz var bizim? Grafik sembolümüz var. Dolayısıyla Ana sahnemize döndüğümüzde 40 kare kadar bu göz kırpma işlemi gerçekleşecek. 40 kareden sonra yine göz kırpma meydana gelecek. Bakın gördüğünüz gibi 40. kareden sonra yine göz kırpma meydana geliyor. Bir sonraki göz kırpma ne zaman meydana gelecek? 80. kareden sonra bakın gördüğünüz gibi meydana gelecek ve geldi. Dolayısıyla burada şöyle gelelim tekrar karaktere iki kere tıklayalım. Burada karakter sembolündeki süremiz çok önemli arkadaşlar. Yani biz bunu mesela şöyle 15 kare kadar belirlersek 15 kare boyunca ana sahnede oynayacak. Bu önemli. Şimdi bunu yaptık. Hemen sahnemize tekrar dönelim ve döndükten sonra şuradan bir fit yapalım. Fit yaptıktan sonra bunu bir çalıştıralım ve izleyelim. Gördüğünüz gibi 40 karede bir göz kırpma meydana geliyor ve gayet güzel bir animasyon yapmış olduk. Temelde dediğim gibi Random Animasyon kanalı bu tekniği kullanarak animasyonlarını yaptığını düşünüyorum. Ve siz de karakterlerinizi geliştirirseniz benzer animasyonları yapabilirsiniz. Ben burada hazır bir karakter üzerinden hareket ettim. Bu videomuzda bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok basit bir şekilde göz kırpma animasyonu gerçekleştirmiş olduk. Bundan sonraki partımızda ayrıca ne yapacağız? Kolunu hareket ettirmeye çalışacağız ve bu şekilde Random Animasyon kanalında kullanılan teknikleri 3 part içerisinde bitirmiş olacağız. Mutlaka bu 3 partı izleyiniz. Katkısını, faydasını göreceksinizdir. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda tekrar görüşmek üzere. Tabii kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca bildirimleri açarsanız yeni yayınladığım videolardan da anında haberdar olmuş olursunuz. O zaman ne yapalım? Bence ayrılık vakti geldi. Bir sonraki videoda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın.